Akıncı, Doçent Doktor Abdulvahap Akıncı hocamız burada. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Bütün seyircileri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Gününüz aydınlık olsun.
Evet hocam. Evet hocam, çok yönlü bir kişiliği olan, kentimize dair projeleri olan, yine siyaset bilimini kendisi akademik olarak da yürüten, aynı zamanda da kitap yazan bir değerli büyüğümüz. Önce istiyorsanız hocam sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü öğretim üyesiyim. 2006'dan bu yana Kocaeli Üniversitesi'nde hocalık yapıyorum. Fakat ben Kocaeli ile hayatımı özdeşleştirdim. Çünkü ilkokulu Gölcük'te, ortaokul ve liseyi İzmit Mimar Sinan Lisesi'nde okudum. Kocaeli bizim evimiz.
Evet.
Dolayısıyla Çetin Bey, buradaysak bu şehre hizmet etmemiz, bu şehir için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle hocam.
Davetiniz için de teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz hemen dün hocamla tesadüf karşılaştık. Hemen yeni kitabını görmüştüm sosyal medyada. Hem tanıtalım, hem kente dair, hem ülke siyasetine dair, biliyorsunuz şu anda Ege suları kaynıyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs rahat durmuyor. Hem onu soralım, hem hocama ilk önce kitabını soralım. Yeni kitabı ismiyle, içeriğiyle ve nasıl ulaşacak insanlar diye. Ondan sonra da yine siyasete dönelim dedik akademik olarak.
Evet.
Evet, kitapla ilgili bilgi verelim istiyorsanız hocam.
Şöyle sevgili dostlar, kitabımız yeni yayınlandı. Değişim yayınlarından. Malumunuz Türkiye'de hala daha kimlik üzerine ciddi tartışmalarımız var. Toplumsal kesimlerin birbirini tanımaya, anlamaya, dinlemeye çok fazla ihtiyacı var. Çünkü bizim daha güçlü, daha müreffeh bir ülkede yaşayabilmemiz ancak birbirimizi anlamamız, birbirimizi tanımamız ve kabul etmemizle mümkün olacak.
Evet.
Ben de bir siyaset bilimci olarak Tanzimat'tan başlayarak çok partili hayata gelen süreçte ülkemizde yaşananları özellikle kimlik bağlamında irdelemeye ve bu bağlamda şu anda yaşadığımız sorunlara da bir ışık tutmaya, bir ayna tutmaya çalıştım. Çünkü biz birbirimizi tanır, belli sorunlarının temelini anlarsak ondan sonra sorunları çözmemiz daha kolay olacak. Yani asıl sorun şurada. İnsanlar birbirini tanımıyor, anlamıyor, dinlemiyor. İşte bunun için de kitap Müthiş bir vesile. Kitapla hemhal olmak, kitap üzerinden belgelerle, bilgilerle birbirimizi suçlamadan, birbirimizi dışlamadan ama anlayarak yola çıkmamız gerekiyor. Bu bağlamda Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Türk Milli Kimliği kitabını kaleme aldım. Bu kitapta Çetin Bey fazlasıyla yabancı kaynağa da yer verdim.
Evet.
Şundan dolayı, çünkü biz içeriden kendimizi görüyoruz. Evet, bir şekilde görüyoruz. Fakat dışarıdan Türkiye nasıl görülüyor? Bu da çok önemli. O bağlamda yabancı kaynaklara da bayağı geniş yer verdim.
Evet, şimdi hocam tabii kitabı alıp okuyacağız mutlaka. Ama okuyuculara da içeriden böyle birkaç bilgi verirseniz, yani yabancı kaynaklar derken hangi kaynaklara, hangi ülkelerin kaynaklarına değindiniz?
Şimdi ben de ağırlıklı olarak en fazla Almanca kaynak bulunuyor. Şundan kaynaklı, 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başında Osmanlı Devleti ile Alman İmparatorluğu arasında muazzam yakın ilişkiler vardı.
Evet.
Yine bakıldığı zaman Almanların Türkiye ile ilgili çok ciddi araştırmalar yaptığını, orada öğrenciyken gördüm birçok kitap ve makale yazıldığını. Millet Türkiye'ye çikolata taşırken ben fotokopisi çekilmiş kitaplar, makaleler taşıdım ve bunlar çok da işimize yaradı. Çünkü gerçekten de o günü anlayabilmek için farklı gözlerden, farklı ülkelerden kaynaklara bakmak gerekiyordu. Şöyle enteresan bir şey söyleyeyim. 1915'te Osmanlı ile ilgili Almanca yazılmış Tekinalp, Moes Cohen tarafından Türkismus und Pantürkismus, yani Türkçülük ve Pantürkçülük Almanca olarak kaleme alınmış. Onun gibi birçok Vambery Türk dünyası ile ilgili muazzam araştırmalar yapmış ve bunlar maalesef Türkiye'de gerektiği gibi bilinmiyor. Bu bağlamda literatüre de önemli bir katkı yapmak istedim. Yine olabildiğince tarafsız bir şekilde Cumhuriyet'in kuruluşu, Cumhuriyet'te farklı kitlelerin yaşadıkları, bunların gerekçeleri, nereden gelip nereye doğru gidilmek istendiği ile ilgili belgeli, bilgili analizler yapmak istedik ki bu kitabın da nasip olursa 19 Ekim saat 19'da Kongre Merkezi'nde imza günü ve tanıtımını yapacağız. İnşallah Kocaeli'liği orada görmek istiyoruz. Çünkü Kocaeli büyük bir şehir.
Kesinlikle.
İstanbul'a bu kadar yakın, sanayinin en yoğun olduğu bir yer. Dolayısıyla Kocaeli'nin sadece sanayiyle değil, eğitimle, bilimle, kültürle, edebiyatla, tarihle anılması lazım. Dolayısıyla kitap Kocaeli için önemli. Bu imza gününü yapmamdaki tek gaye Kocaeli'yi kitapla tekrar yüzleştirmek, kitaba bakmak, kitapla konuşmak ve kitapla anlaşmak.
Evet, hiç hocamı kesmedik. O kadar akıcı, o kadar güzel konuşuyorsunuz ki. Evet, günümüzde evet şu gördüğünüz akıllı cihazlar gerçekten ilk önce televizyonlar, şimdi akıllı cihazlar kitaba erişimde bizi esasında akıllı cihazlarda da kitap okuyabiliriz. PDF'leri, kitapları mutlaka var ama maalesef farklı şeylere, sosyal medya ağlarına bizler de dahil herkes çocuklarımız da maalesef yönlendiriliyor. Onun için kitaba çok önem veriyoruz. Dediğimiz gibi Abdulvahap Hoca'nın kitabı daha imza günü bile yapılmadan sıcağı sıcağına Kocaeli TV ekranlarından sizlere aktardık, aktarıyoruz. Gerçekten bu bizim için de ilk olması güzel bir şey.
Gerçekten teşekkür ediyorum. İlk olarak Kocaeli TV'de olmak benim için ayrı bir güzellik.
Rica ederim.
Çünkü daha önce de birçok kez Kocaeli TV'de oldum. Kocaeli TV benim için değerli bir marka.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yani Kocaeli TV ekranları Abdulvahap hocamıza olduğu gibi kentimizdeki tüm değerlere açık. Her zaman Ajans 9 programında katılabilirsiniz. Gerçekten ben bu manada Kocaeli TV Yönetim Kurulu Başkanımız ve Yönetim Kurulu'ndaki tüm dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle bir imkan sağladığı için. Biz sonuçta 1994'ten beri gazetecilik yapan bir kişiyim ben. Ama televizyonculuk, yorumculuk noktasında onların teşvikiyle başladık ve siz değerli dostlarla birlikte de programımız daha da değerleniyor. Dediğimiz gibi kitap çok önemli. Çocuklarımıza kitap okumayı, kendimizin ilk önce kitap okumaya daha fazla başlaması gerekiyor. Okursak bilgileniriz, dünyaya at gözlükleri değil, daha geniş pencereden bakarız. Böylelikle de çeşitli ülkelerin yaptığı oyunları da yorumlamada fikir sahibi oluruz diyorum. Ve hocam biliyorsunuz malum siz siyaset bilimcisiniz aynı zamanda. Yunanistan ne yapmak istiyor?
Şimdi ben Çetin Bey, benim 4 farklı bölümde uzmanlığım var.
Evet.
Uluslararası İlişkiler İstanbul mezunu, Almanya'da siyaset bilimi, iktisat ve hukuk. Siyaset bilimi doçentiyim. Evet, Yunanistan ne yapıyor dediğimiz zaman gerçekten de tarihin eski dönemlerinden beri Anadolu'nun, Mezopotamya'nın tam bir merkez nokta olduğunu görmekteyiz. Bugün de gitgide yeni bir dünya düzenine doğru gidiliyor ve bu dünya düzeni Türkiye etrafında şekillenmek zorunda. Bu bağlamda Türkiye'nin gittikçe artan gücü birilerini ister istemez rahatsız ediyor. Niye? Çünkü karşılıklı bir tehdit algılaması var. Fakat şurası da var. Biz Yunanistan'ı görüyoruz. Fakat aslında ben sorunun Yunanistan olduğunu sanmıyorum. Çünkü biz Yunanlarla oturduğumuz zaman fevkalade birçok noktada anlaşabiliriz.
Yüzyıllarca birlikte yaşamışız. Ortak kültürümüz, ortak müziğimiz olmuş. Yani akıllı başında insanlar oturduğu zaman çok rahat anlaşabilir. Lakin Yunanistan bir maşa olarak kullanılıyor. Yani biz Yunanistan'ı değil, burada asıl Amerika Birleşik Devletleri'ni dikkate almak zorundayız. Amerika Birleşik Devletleri açık bir şekilde Türkiye'yi çevreliyor. Bakınız sevgili dostlar, Türkiye uzun yıllar NATO içerisinde muazzam hizmetler yaptığı halde, verdiği bütün sözleri yerine getirdiği halde Batı tarafından bir tehdit olarak algılanmaya devam ediyor. Bir taraftan Irak'tan, diğer taraftan baktığımızda Suriye üzerinden, adalardan, yine Yunanistan'dan baktığımızda en son Kıbrıs Rum tarafından ciddi bir şekilde Türkiye'ye sarılmak isteniyor. Çünkü Doğu Akdeniz gelecek açısından çok çok önemli. Muazzam enerji kaynakları var. Bu enerji kaynaklarını Batı emperyalistleri ele geçirmek istiyorlar. Yine Türk devlet aklı muazzam işler yapıyor. Yani bir şekilde Türkiye Akdeniz'in dışına atılmak istenirken Türkiye gitti ne yaptı? Libya ile anlaşma yaptı.
Evet.
Libya'yı korudu. Orada yine doğal gaz aramalarını gerçekleştirecek. Dolayısıyla Batı'nın bütün Akdeniz'le ilgili hayallerine adım adım Türk devlet aklı. Bakınız ben ısrarla altını çiziyorum. Bazı şeyleri birbirinden ayırmak lazım. Siyasal iktidarlar gelir, geçer, kalır. Fakat devlet, bizim devletimiz, devlet aklı çok önemlidir. Bu akıl doğrultusunda ülkemizin geleceği için doğrusu neyse hep beraber onu yapmak zorundayız. Bizim evlatlarımızın sağcısıyla, solcusuyla, liberaliyle, inananıyla, inanmayanıyla Alman'dan, Fransız'dan, İngiliz'den daha iyi bir hayat yaşamak hakkına sahip değil mi?
Kesinlikle.
Bunun için de özellikle dış politikayı siyasetin bir malzemesi olarak değil, tam tersine tamamımızın ortak geleceği olarak görüp birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Ben bir siyaset bilimci, uluslararası ilişkiler uzmanı olarak tamamen tarafsız bir şekilde şunu söyleyebilirim ki, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son yıllarda koymuş olduğu, ortaya koymuş olduğu dış politika uygulamaları beni aşırı derecede mutlu ediyor. Çünkü Türkiye artık eski Türkiye değil, dünya eski dünya değil, eski kalıplarla Türkiye'ye şekil vermeye çalışanlar geri adım atmak zorunda kalıyorlar veya kalacaklar.
Evet, hocam da çok güzel söyledi. Dediğimiz gibi Türkiye eski Türkiye değil. Esasında bu bir kurtuluş savaşı.
Kesinlikle.
Çünkü ekonomik bir kurtuluş savaşı. Çünkü dünya artık topla, tüfekle, tankla değil, ekonomileriyle de işte ekonomimizi daraltmak noktasında çalışmalar yapıyorlar. Bize dost gibi görünüp ama dost olmadıklarını işte biz ne kadar söylesek belki etkili olmaz ama işte hocamın da söylediği gibi akademik olarak onlar mutlaka dünyayı takip ediyorlar. Bizim gibi yalnızca Türkiye gözüyle bakmıyorlar. Dünya gözüyle de bakıyorlar ki işte kitabında da Almanya kaynaklarına da yer vererek Türkiye'yi, Türk kimliği, Türk milli kimliği kitabını yazmış. İşte dediğimiz gibi biz bu oyunlara gelmeyeceğiz. Kesinlikle birlik beraberlik.
Sevgili Çetin Bey, bir iki dakika varsa Azerbaycan'la ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet. Tabii buyurun hocam. Tabii buyurun hocam.
Sevgili dostlar, Türk devlet aklı Azerbaycan'da muazzam işler yaptı, yapıyor. Bunların bir bölümü Türkiye'de henüz daha doğru dürüst konuşulmuyor bile. Çünkü dış politik amaçlar iç politikaya heba edilmemesi gerekiyor. Türk dünyasının önündeki en büyük engellerden birisi Zengezur koridoruydu. Malumunuz Nahçıvan'la Azerbaycan arasında Ermenistan'a tahsis edilmiş, Türkistan'ı birbirinden ayıran bu koridor son çatışmalarla çok şükür Azerbaycan'ın eline geçmiş durumda. Bu ne demektir? Artık Türkiye Çin'e kadar, Doğu Türkistan'a kadar hiçbir vasıta olmadan kardeşleriyle birleşmiş, istediği gibi ekonomik, siyasi, askeri politikaları yürütebilecek ki burada İran'ın muazzam bir şekilde rahatsız olduğunu, bu sınır değişikliğini kabul etmeyeceğini belirtti. Yine Azerbaycan sınırına ciddi bir şekilde yığınak yaptı.
Evet.
Türk devleti ne yaptı? Biz bunun farkında değiliz. Fakat İran sınırına, Azerbaycan sınırına muazzam bir yığınak yaptı. Teknik yığınak ve İran'a mesajını verdi. Eğer Azerbaycan'a karşı bir işlem yapmaya kalkarsanız burada Türkiye var diye. Asıl mesele bu. Asıl konuşulması gereken şey bence bu.
Değil mi? Evet işte değerli dostlar, görüyorsunuz dünya siyaseti herkes kendi ülkesinin menfaatine doğrultusunda belki işte Yunanistan iç muhalefeti de eleştiriyordur Yunan.
Kitleler çok kolay kandırılabiliyor, yönlendirilebiliyor. Çünkü düşmanlaştırma durumu öyle bir şey ki. Yani eğitimde siz kalkıp şunlar tehdit, şunlar tehdit dediğiniz zaman bırakınız Yunanistan'ı. Türkiye'de bile normalde birbiriyle çok iyi anlaşacak, birbirini çok iyi sevecek insanlar kafalarında bir kalıp oluşturulmuş. O ona dinci, o ona laik, o ona bilmem ne diyor. Birbirini tanımıyorlar. Halbuki birbirini tanısalar ne kadar birbirlerine benzediklerini görecekler.
Ortak paydalarda buluşulacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, dediğimiz gibi biz ülkemiz, bayrağımız söz konusu olduğunda birlik beraberlik içerisinde kenetlenmek noktasında da ben inancım ona tam. Yani biz Yunanistan'ın bu karşı çocuksu atakları noktasında biz de burada hemen, çünkü bizim Kanla sulanmış bir bayrağı olan toplum olarak genlerimizin, gençlerimizi eleştiriyoruz, Z kuşağı falan diyoruz ama onların da inanıyorum ki böyle bir durumda genlerimizde bu olduğu için de yani onları bir kaşık suda boğacak noktada olduklarını da biliyorlar esasen Yunanlar.
Yok, milletlerin gücü kriz dönemlerinde ortaya çıkar. Bakınız 15 Temmuz'da sokakta olanlar gençlerdi.
Evet.
Yarın öbür gün Allah göstermesin bir sıkıntı yaşanmaya kalkarsa olursa bugün hiç ilgisi olmaz dediğimiz gençlerin bu işe nasıl canla başla mücadele ettiğini göreceğiz. Ben gençlerimize çok güveniyorum. Öyle söylendiği gibi yok Z'ymiş, şuymuş, buymuş, hepsi hikaye. Her dönem gençlerle ilgili yaşlı nesillerin bazı negatif yaklaşımları olmuştur. Fakat bu hiç de gerçeği yansıtmaz bir algıdır. Zaman değişiyor, algılar değişiyor, gençlerimiz de değişiyor. Gençlerimizi ben bilakis daha iyi noktaya doğru ilerledikleri yönünde değerlendiriyorum. Çünkü bizdeki eski jenerasyonlardaki o dar kalıplar onlarda yok.
Kesinlikle.
Birbirini anlamaya daha yatkınlar.
Kesinlikle. Evet değerli dostlar, Sayın Hocam son söyleyeceğiniz bir şey varsa Kocaeli TV ekranlarından şey yapalım.
Evet, burada olmaktan, sizin konuğunuz olmaktan çok çok memnun oldum. Sevgili dostlar, kitap önemli. Kitapla yüzleşelim, kitaba bakalım, kitabı koklayalım, kitabı hissedelim. Çünkü bu şekilde kitaplar bize birbirimizi anlamamızı kolaylaştıracak. Kocaeli'yi ben 19 Ekim'de saat 19'da çarşamba günü akşamı Kongre Merkezi'ne bekliyorum. Beni dinlediğiniz için, konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet efendim. Bugün Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Abdulvahap Akıncı hocamızı konuk ettik. Hem kitabıyla ilgili yeni çıkan sıcağı sıcağına getirdiği kitabıyla ilgili hem de ülke siyasetiyle ilgili konulara değinmeye çalıştık. Bundan sonra yine söylüyoruz, her zaman da söyleyeceğiz. Bu ekranlar herkese açık. Her türlü sorununuzu, taleplerinizi, çözüm önerilerinizi Kocaeli TV ekranlarından ilgililere duyurma fırsatı vereceğimizi buradan duyuruyorum. Ben hocamıza tekrar katıldığı için teşekkür ediyorum. Evet, hafta sonu giriyor araya. Pazartesi günü tekrar Kocaeli TV'de Ajans 9'da buluşmak dileğiyle.